Kıymetli öğrencilerim, kanalımdan hepinize tekrardan merhaba. Bugünkü videomda Tekerleğin İcadı adlı ikinci sınıf öğrencilerimiz için Türkçenin Tekerleğin İcadı adlı metni ve metnin etkinlik cevaplarını sizlerle birlikte yapma imkanı bulacağız. Dilerseniz etkinlik cevaplarımızla başlayalım. Sevgili öğrenciler, hazırlık sorumuzda tekerlek icat edilmeseydi ulaşım nasıl yapılırdı? Aşağıdaki resimleri inceleyiniz. Sevgili öğrenciler, tekerlek icat edilmeseydi ulaşım yine eskisi gibi insanların yürüyerek ya da daha önce de olduğu gibi atlarla veya daha yavaş olan eşeklerle bir şekilde sağlanırdı. Sevgili öğrenciler, ulaşım gerçek anlamda zor olurdu ve bir yerden bir yere gitmek çok ama çok zorlaşırdı. Bu yüzden tekerlek icat edilmeseydi ulaşım bu şekilde zorlaşırdı. Sevgili öğrenciler, dilerseniz aşağıdaki resimleri bir inceleyelim. Birinci resim görselimizde ulaşım araçları var. Otobüs, bisiklet, otomobil ve tren var burada. İkinci görselimizde henüz tekerlek icat edilmeden önce insanların hayvanları bir binek aracı veya eşya taşımak amacıyla kullandığı bir görsel. Üçüncü görselimizde ise çok ama çok eski zamanlarda tekerleğin henüz yeni yeni icat edilmesine katkı sağlayan bir bilim insanını görüyoruz. Burada ise tekerleğin sevgili öğrenciler geçmişten günümüze gelişimi gösterilmektedir. Görüldüğü gibi öncelikle yuvarlak bir şekilde, sonra etrafı silindir biçimde açıklığı kazanan tekerlek. Burada da yavaş yavaş içi lastiklerle yerleştirilen tekerlek ve günümüz şeklini alan otomobil lastikleri. Peki kıymetli öğrenciler, son görselimizde ise artık buradaki tekerleklerin bir silindir yardımıyla atların çekebileceği bir şekilde bir taşıt gerçekleştirilmiş at arabası olarak da biliniyor. Peki kıymetli öğrenciler, burada da günümüzde kullanılan şişirilmiş lastikler var. Lastik var. Bu şekilde bir görselimiz sevgili öğrenciler. Dilerseniz hemen metnimizi sizlerle birlikte bir kere okuyalım. Metni sessizce okurken anlamını bilmediğiniz kelimeleri belirleyiniz. Bu kelimelerin geçtiği cümleleri tekrar okuyunuz. İlgili resimlere bakarak anlamlarını tahmin ediniz. Sesli okurken noktalama işaretlerine dikkat ediniz. Dilerseniz ben size bir örnek okuma yapayım. Tekerleğin icadı. Tekerleksiz bir hayat düşünsene. Otomobiller, trenler, bisikletler, otobüsler, hatta el arabaları bile olmadığı için her şey inanılmaz derecede yavaş olurdu. Ne mutlu ki tekerlekler bundan uzun, çok uzun zaman önce icat edildi. Tekerleksiz bir hayat. Günümüzden binlerce yıl önce kimse tekerleğin ne olduğunu bilmiyordu. Zaten tekerlek olsa bile üzerinde ilerleyebileceği yollar yoktu. Pek çok insan tekerleğin bir işe yaramayacağı ormanlarda ve çöllerde yaşıyordu. Her yere yürüyerek gidiyor ve ağır yükleri taşımak için hayvanlardan faydalanıyorlardı.
Tekerleğin gelişimi. Pek çok zaman tekerleğin tek bir kişi tarafından icat edilmediğini, yıllar içinde yavaş yavaş geliştiğini düşünüyor. Tekerlekten önce insanlar nesneleri halatlarla sürüklüyorlardı. Sonra ağır yüklerin altına ağaç kütüklerini koyup sürüklemelerinin çok daha kolay olduğunu fark ettiler. Kütüklere monte edilmiş kızaklarla işe yarar taşıtlar ürettiler. Kızaklar yan yana dizilmiş kütüklerin içine oturtuluyordu. Bir sonraki adımda kütüklerin iç kısmını kesip attılar ve dingili elde ettiler. Tekerlek yavaş yavaş şekilleniyordu. Ardından insanlar dingili el ve at arabalarına takmayı öğrendiler. Böylece tekerlekler serbestçe dönebiliyordu. Ama çok hızlı gidemiyordu. Bu nedenle bir zaman sonra parmaklıklı tekerlekler icat edildi. Günümüzde kullanılan şişirilmiş lastikler mucit Robert Thompson tarafından icat edildi. Bu tekerlekler bisiklet ve taşıma araçları için çok daha yumuşak ve rahat bir sürüş sağladı. Anna Claiborne. Sevgili öğrenciler, metnimiz bu şekildeydi. Dilerseniz buradan birinci etkinliğimize başlayalım. Sevgili öğrenciler, metinle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayalım. Tekerlek icat edilmeseydi neler olurdu? Tekerlek icat edilmeseydi bir yerden bir yere gitmek kolay olmazdı. İnanılmaz, hayat inanılmaz derecede yavaşlardı. Örnek veriyorum, bir hastamız olduğu zaman onu hastaneye daha geç ne yapabilirdik? Ulaştırabilirdik. Sevgili öğrenciler, ikinci etkinliğimizde, ikinci sorumuzda insanlar tekerleği geliştirmeye neden ihtiyaç duymuştur? İnsanlar bir yerden bir yere daha rahat, daha güvenli ve daha hızlı gitmek istedikleri için tekerleği geliştirmeye ihtiyaç duymuştur. Peki kıymetli öğrenciler, ikinci sorum etkinliğimizde tekerlek, çöl ve orman kelimeleriyle birer cümle kurunuz. Birinci görselimiz tekerlek. Hemen kelimemizi, cümlemizi kullanalım. Çantamın tekerleği kırıldı. Evet, ikinci görselimiz bir çöl ve çölle ilgili kaktüs çölde yetişen bir bitkidir. Üçüncü görselimiz, evet, orman. Evet, bizden de orman kelimesi istenilmiş zaten. Baktığımız zaman ormanlar ülkemizin oksijen deposudur. Görsellere ait cümlelerimiz de bu şekilde sevgili öğrenciler. Üçüncü etkinliğimiz aşağıdaki taşıtları inceleyip adlarını yazınız. Bunlardan hangileri metinde geçiyor? İşaretleyiniz.
Hemen bakalım sevgili öğrenciler, metnimizde geçen hangileri var? Baktığımız zaman burada sevgili öğrenciler metinde geçenler hangileriydi? Evet, burada otomobiller, trenler, bisikletler ve otobüsler burada geçiyor. Ardından evet, bu şekilde 4 tanesi geçiyor. Dilerseniz şöyle bakalım. Birinci görselimiz el arabasına aittir ve sevgili öğrenciler, el arabası bu metinde var mıydı? Evet, el arabasının geçtiğini biliyoruz. Aynı zamanda tren var mıydı? Vardı. Kamyon var mıydı? Şöyle baktığımız zaman yukarıya. Evet sevgili öğrenciler. Kamyon burada yok. Metinden de ben tam hatırlayamadım. Bunu o yüzden geçiyorum. Helikopter hayır. Üçüncü görselimizin kamyon, dördüncü görselimizin de helikopter olduğunu, diğer görselimizin vapur olduğunu ve metinde geçmediğini biliyoruz. Evet, at arabası metinde vardı, gördük. Uçak var mıydı? Evet, metinde uçak diye yazıyoruz. Hayır, bundan bahsedilmedi. Otomobilin vardı. Sevgili öğrenciler, bisiklet bu şekilde yazılıyor. Bisiklet diye yazılır. Lütfen bunu da işaretleyelim çünkü bisikletten de bahsediliyordu. Baktığımız zaman sevgili öğrenciler, otobüs vardı. Minibüs var mıydı? Ben hatırlayamadım. Bakalım isterseniz. Minibüs burada var mıydı? Evet, mini otobüs var ama minibüs sanırım yok. Şöyle minibüs yok. Minibüs otobüse göre biraz daha küçük olan taşıtlardır sevgili öğrenciler. Otobüs de bu şekilde yazılıyor. Burası da sevgili öğrencilerimiz kızak. Bu şekilde yazılacak. Bisiklet, otobüs ve kızak. Baktığımız zaman kızaktan da bahsedildiğini söyleyebiliriz. Evet, şöyle yapabiliriz. Sevgili öğrenciler, kızaktan da burada bahsedildi. Dilerseniz devam edelim. Taşıtların adını doğru yazdınız mı? Arkadaşlarınızın yazdıklarıyla karşılaştırarak kontrol ediniz. Bizler güzel bir şekilde kontrolünü sağladık. Okuduğunuz metnin neyin gelişimini anlatıyor? Bu konuda neler öğrendiniz? Merak ettiğiniz konularda araştırmayı yapınız. Bunun için çocuklara yönelik bilim kültür dergilerinden, kitaplardan ve ansiklopedilerden bilgilendirici metinler okuyunuz. Aradığınız konuda yazılmış metinleri bulmak için kitapların içerikler bölümünden yararlanınız. Bazı dergi ve kitapların sonunda okuduğunuz bölümden geçen kelimelerin açıklandığı sözlük bölümlerini olur. O bölümlerde de anlamını bilmediğiniz kelimeleri araştırınız. Anlamını yeni öğrendiğiniz kelimeleri konuşmanızda kullanınız. Sevgili öğrenciler, burada kitaplarımızın son bölümlerinde, son kısımlarında alfabetik sıraya göre bazı bilmediğiniz kavramlar var. Buradan da burayı sözlük olarak kullanabilirsiniz.
Dördüncü etkinliğimizde aşağıdaki karikatürü inceleyiniz. Tekerleğin icadını okuduğunuz metninden yararlanarak anladınız. Sevgili öğrenciler, bilmediğiniz bir kelime karikatür. Sevgili öğrenciler, karikatür insanları ilgilendiren bir konu ile ilgili. İnsanları güldürürken düşündüren resimler olarak ifade edilir. Burada da iki tane insan var. Eski zamanlarda yaşayan insan var. Buradaki bilim insanı diyor ki bak ne icat ettim. O diğer arkadaşı da ne işe yarayacak ki bu diye yanıt veriyor. Sevgili öğrenciler, bilgi kutumuzda tekerleğin nerede ve ne zaman icat edildiği tam olarak bilinmiyor. İlk tekerlek resimlerini gördüğün günümüzden binlerce yıl öncesinde Sümerler'de rastlanmaktadır. Sümerler bugünkü Irak topraklarında kurulmuş olan eski bir medeniyettir. Evet, Sümerlerin icat edildiği bilinmektedir. Ve kıymetli öğrenciler, 5. etkinliğimize geldiğimiz zaman otomobil, bisiklet gibi taşıt araçlarının dışında başka nerelerde tekerlek kullanılır? Günlük hayat yaşantınızda gördüklerinizden hareketle yazınız. Yazınızda noktalama işaretlerini doğru kullanınız. Yazdıklarınızı arkadaşlarınıza okuyunuz. Sevgili öğrenciler, otomobil, bisiklet ve bisiklet gibi taşıt araçları dışında günlük hayatımızda tekerlek çantalarda, burada arkadaşlarınızın çekmeye çalıştığı valiz gibi, biz buna çanta da diyebiliriz. Çantalarda, aynı zamanda motosikletlerde, traktörlerde, otobüslerde ve aklınıza gelebilecek günlük hayatta kullandığınız neresi varsa VB ve bunun gibi araçlarda kullanılır diyebiliriz sevgili öğrenciler. Ve kıymetli öğrenciler, 6. etkinliğimizde yaşantımızı kolaylaştıracak bir icat yapınız, özür diliyorum, bir icat yapsaydınız bu ne olurdu? Duygu ve düşüncelerinizi yazınız. İcadınızın resmini de yaparak icadınızı tanıtınız. Sevgili öğrenciler, burada her öğrencinin kendine özgü birer icat. Hani bunun için bir bilim insanı olmaya gerek yok. Sadece kendinize ait günlük hayatınızı kolaylaştıran, hatta şöyle bir isterseniz birkaç görselle paylaşayım sizlerle. Burada günlük hayatımızı kolaylaştıran bazı görseller göreceksiniz. Bunlardan yararlanarak sizler de kendinize ait şeyler oluşturabilirsiniz. Burada bir banyonun buğusunu temizlemek için bir ne yapılmış? Silecek geliştirilmiş. Burada bir arkadaşımız yine bebek arabasını kendine de rahat bir şekilde ilerleyebileceği bir hale geliştirmiş. Burada ise sevgili öğrenciler bir diş macununu daha güzel sıkmak için geliştirilen günlük hayatımızı kolaylaştıran bir üründür. Ve kıymetli öğrenciler, sizler de bu ve buna benzer günlük hayatınızı kolaylaştıran etkinlikler, icatlar, kendinize özgü icatlar gerçekleştirebilirsiniz. Ve bunun görselini de tabii ki bizlerle arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Peki kıymetli öğrenciler, benim sizler için hazırlamış olduğum Tekerleğin İcadı adlı metnin etkinlik cevabı bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Kıymetli öğrenciler, sizler için faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalımıza abone olup videomuzu beğenerek bizlere destek verebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda Bilgi Çağı adlı metni sizlerle paylaşma imkanı bulacağım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.